Merhaba sevgili Kova, bakalım bu hafta seni neler bekliyor? Yıldızlar sana çok net bir mesaj fısıldıyor. Artık kendi yolunu bulma zamanı. Hazırsan bu keşif yolculuğuna birlikte çıkalım. Ve haftaya öyle güçlü bir mesajla başlıyoruz ki doğrudan Başmelek Mikail'den geliyor. Bu, önümüzdeki haftanın anahtar vaadi. Karşına ne çıkarsa çıksın şunu sakın unutma. Yolun sonunda seni kocaman bir gülümseme bekliyor. Evet, bu haftanın ana teması tam olarak bu. Büyük, hem de çok büyük bir seçim. Evren seni bir yol ayrımına getiriyor ve bu enerjiyi de tarotun en anlamlı kartlarından biri olan Aşıklar kartıyla görüyoruz. Ama hemen aklına romantizm gelmesin. Aşıklar kartı bu hafta çok daha derin bir anlam taşıyor. Sanki hayatının iki farklı potansiyel yönü arasında duruyorsun ve temel çok köklü bir seçimle yüz yüzesin. Ve işte geldik o can alıcı soruya. Evrenin sana sorduğu o milyon dolarlık soru. Hangi yolu seçeceksin? Bu an tamamen sana ait bir an. Bir dur ve düşün. Hangi yol kalbinin, ruhunun gerçek arzusunu yansıtıyor? Peki, bu seçimi bu kadar önemli kılan ne? Seni bu yol ayrımına getiren o yükler ne? Hadi şimdi onlara bakalım. Çünkü bu yükleri anlamak, doğru kararı vermenin ilk adımı. Bu rehberlik bize diyor ki, bu baskının iki ana kaynağı olabilir. Bir yanda geçmiş ilişkilerin getirdiği o bagajlar, diğer yandaysa iş hayatının yarattığı o bildiğimiz tükenmişlik. Şöyle bir dur ve kendine sor. Hangisi sana daha tanıdık geliyor şu an?
Eğer cevabın ilişkiler ise muhtemelen tam olarak bunu hissediyorsun. Geçmiş deneyimlerin o ağırlığı, yeni adımlar atmayı zorlaştıran korkular ve o taşımaktan artık yorulduğun duygusal bagaj. İşte artık bunların seni ileriye taşımadığını fark etme zamanı geldi.
Ya da belki de yüklerin daha güncel, daha şimdiki zamana ait. Ağır bir iş yükü, bitmek bilmeyen mesailer, belki de toksik bir çalışma ortamı veya sağlığını etkileyen o günlük koşturmaca, bunlar artık başa çıkılamayacak bir noktaya gelmiş olabilir, değil mi? Ve şimdi geldik işin en heyecanlı kısmına, dönüm noktasına. Tüm bu yüklerin ve kararsızlığın ortasında cevabı sana fısıldayacak bir güç var. Senin o müthiş sezgilerin. Başrahibe kartı diyor ki, içsel bilgeliğin artık sahneye çıkıyor. Şu cümle sana tanıdık geliyor mu? Artık böyle devam edemem, bu çok fazla oldu. Bak, bu mantığının sesi değil, bu ruhunun çığlığı. Artık bir şeylerin değişmesi gerektiğine dair o derin, o sezgisel biliş hali. İç sesin sana bir devrin kapandığını söylüyor. İşte sorundan çözüme geçiş tam olarak böyle bir şey. İçindeki o ışık, o sisin dağılıp her şeyin netleştiği o an sana bir sonraki adımı gösteriyor. Unutma, cevap dışarıda değil, her zaman sendeydi, içinde.
Hadi şimdi o umut dolu, iyimser tarafa geçelim. Çünkü o sezgisel yeter artık hissi seni Tılsım Prensi'nin vaat ettiği yepyeni bir başlangıca taşıyor.
Ve Tılsım Prensi'nin en güzel yanı ne biliyor musun? Bu başlangıç öyle havada kalan hayali bir şey değil, son derece somut, gerçek dünyada atacağın elle tutulur adımları müjdeliyor.
İşte o somut adımlardan bazıları, belki yepyeni bir eğitime başlamak, belki yeni bir yetenek kazanmak ya da kariyerinde, finansal durumunda yepyeni, tertemiz bir sayfa açmak. Gelecek birdenbire çok daha heyecan verici ve yapılabilir görünüyor, değil mi? Peki, bu yeni yola çıkarken yanına neler almalısın? Hani bir yolculuk kiti hazırlarsın ya. İşte şimdi bu yolculukta sana destek olacak pratik ve ruhsal araçlara göz atalım.
Hadi haftanın enerjisini şöyle bir özetleyelim. Önünde bir seçim var. Çünkü taşıdığın bir yük artık gerçekten taşınamaz halde. Bırakma zamanı geldi. Kime güveneceksin? İç sesine. Çünkü o sana doğru yolu gösteriyor. Ve kapıda yepyeni bir başlangıç seni bekliyor.
Ve bu yolculukta sana eşlik edecek bir de ruh hayvanı var. Yol bulucu olarak da bilinen kurt. Onun mesajı o kadar güçlü ki, diyor ki, geçmişini bırak ve yeni bir yolculuğa başla. Ruhun güçlü, sevgin kalıcı, dayanıklılığın seni zirveye taşıyacak. İşte tam da bu yeni başlangıç için ihtiyacın olan cesaret.
Bu haftanın enerjisiyle mükemmel bir uyum içinde olan bir aracımız daha var, Labradorit kristali. Peki, neden özellikle bu taş? Bu yolculuk için neden bu kadar önemli?
Çünkü Labradorit, adeta bu rehberliğin tüm temalarını bir araya getiren sihirli bir anahtar gibi. Sezgi, yani o baş rahibe enerjisini güçlendiriyor, taşımaktan yorulduğun yükleri bırakmana yardım ediyor ve Tılsım Prensi'nin vaat ettiği o yeni başlangıçları hayatına çekiyor. Özellikle o kararsız anlarda zihnini sakinleştirmek için harika bir müttefik.
Ve bu haftaki yolculuğumuzu seni harekete geçmeye davet eden bu son soruyla noktalıyoruz. Top artık sende. Bir an için gözlerini kapat ve iç sesini dinle. Bu hafta sezgilerin seni hangi yeni yolu keşfetmeye çağırıyor?